Merhaba, ben Profesör Doktor Hüseyin Uzunboylu. Yakın Doğu Üniversitesi Atatürk Eğitim Fakültesi Dekan Yardımcısıyım. Ayrıca Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Öğretmenliği Bölüm Başkanıyım. Bizler fakültemizde bulunan yedi bölümde okuyan öğrencilerimizin en iyi eğitimi almaları için sürekli bir şekilde yenilikçi ve yaratıcı olarak çalışmalar yapmaktayız. Öğrencilerimiz fakültemizde yetkin, birbirinden değerli öğretim elemanlarının sayesinde ve ayrıca laboratuvarlarımız, dersliklerimiz ve binamızın olanaklarından yararlanarak en iyi eğitimi alıyorlar. E, tabii ki bizler de onlar için gurur duyuyoruz. Bunun yanında e, bilgisayar ve öğretim teknolojileri öğretmenliği bölümüne devam eden öğrencilerin e, ise e, onlar da diğer e, bölümlerde okuyan öğrenciler kadar çok değerli eğitimlerini almaktadırlar. E, bölümümüzde e, yine genç, dinamik, yetkin öğretim elemanları görev almaktadır. E, bölümümüzde öğrenci öğretim elemanı yetişimi çok güçlüdür. Ayrıca öğrencilerimizin yaratıcılıklarını e, zenginleştirmek, e, bilişim teknolojileri konusundaki yetkinliklerini artırmak, öğretim teknolojileri konusundaki e, bilgi becerilerini geliştirmek için sürekli olarak çalışma içerisindeyiz. E, ve öğrencilerimizin de bu yönde e, başarılı olduklarını görmekteyiz. Mezunlarımız e, bugün e, değişik yerlerde görev alıyorlar. E, sadece öğretmen olarak değil, e, isteyen öğrencilerimiz e, bilişim e, e, firmalarında, belediyelerde, bankalarda e, değişik görevler almaktadırlar ve çalışmaya devam et, etmektedirler. Şu anda e, işsiz herhangi bir e, mezunumuzun olmadığını görmekteyiz. Son yaptığımız mezunlar çalışmasında bunu ortaya çıkarmıştır. E, bu bakımdan e, bölümümüze gelen öğrencilerin e, mezun olduktan sonra iş bulma sıkıntısı yoktur.